Dediğini söyleyenler vardır. Şimdi tam karşımda oturuyor ateistler. Hiçbirisinin sesi çıkmadı. Sonra dedim ki bakın asıl problem nedir biliyor musunuz? Allah'a herkes inanır da bu konuda insanlar ikiye ayrılır. Bazıları Allah'ı ikinci sıraya koyar, bazıları birinci sıraya koyar. Kafir Allah'ı ikinci sıraya koyan, Müslüman da Allah'ı birinci sıraya koyan kişidir. Başka bir fark yok.
Hocam bir araya girebilir miyim burada?
İstersen şunu da söyleyeyim. Dedim ki bakın siz dedim, ikinci sıraya konmayı kabul ediyor musunuz dedim. Kendiniz için kabul etmediğin şeyi Allah için nasıl kabul edersin? Mesela Hristiyanlar İsa'yı birinci sıraya alıyorlar, Papa'yı birinci sıraya alıyorlar, kiliseyi birinci sıraya alıyorlar. Her şey meseleyi anladı. Şunu demek istiyorum. Siz Kur'an'ı anlattığınız zaman bugünün insanları bunu o kadar güzel anlıyorlar ki, bunu nerede anlatırsanız anlatın. Moskova'da da ben defalarca konuşmalar yaptım bu konularda. Moskova Üniversitesi'nde ve başka yerlerde. Kur'an'a göre İslamiyet'i anlattığınız zaman evrensel oluyorsunuz ve kimse sesini çıkaramıyor. Hiç kimse. Evet, sizin dediğiniz manada bir İslam algısı var. Bu aslında Batılıların isteyerek yaptığı bir şeydir. Çünkü tabii yani şey bitiyor, Batılılar bitiyor yani şu anda.
Kasıt vardır diyorsunuz.
Şimdi bazıları bunu bir fantazi gibi düşünüyor. Ben bunların yani birçok toplantılarında bulundum. Yani artık din olarak insanlara verecekleri bir şey yok. İslam da genişliyor. Mesela şöyle bir şey söylendi. Almanya'da 4-5 bin cemaati olan mescitler var. Ama bizim kiliselerde cemaat yok. Onları fena halde düşündürüyor. Dolayısıyla bu İslam'ın ilerlemesini durdurabilmek için de bir takım kötü örnekler buluyorlar. Ve o kötü örnekleri hep ileri öne sürüyorlar. Hep öne sürüyorlar. Mesela geçen sene <clears throat> Tübingen'deki hocaların bana sordukları ilk soru şu oldu. Yani hocalar özel bir sohbet istediler. Ki bunu isteyen izleyicilerimiz bizim internet sitemizden takip edebilirler. Kurandersi.com diye bir sitemiz var. Orada yayınlıyoruz. Yani arzu eden açar. Oradaki bütün Avrupa'daki bütün görüşmelerimi oradan takip edebilirler. Yani banttan seyredebilirler. Bana ilk soruları şu oldu. Benim fetva ile meşgul olduğumu öğrenmişler. Biliyorsunuz ben 1976'dan 1997'ye kadar İstanbul Müftülüğü'nde fetva işleriyle uğraşıyordum. Hala da uğraşıyoruz. Dediler ki fetva deyince bizim aklımıza Selman Rushdie geliyor.
Hümeyni Selman Rushdie'nin öldürülmesine fetva vermişti.
Ölüm fetvası verdiği için.
<laughs> Dedim ya bir dakika, siz beni Hümeyni ile nasıl karıştırırsınız? Hümeyni sizin papanıza benzer dedim.
Benzer mi?
Benzer, aynen öyle dedim yani. Çünkü o da Allah adına konuştuğunu söyler, sizin papanız da Allah adına konuştuğunu söyler. Biz öyle değil. Biz Allah ne emretmişse onu söylemeye çalışırız. Biz Allah'ın kuluyuz. Şimdi dolayısıyla burada şunu söylemek istiyorum. Siz doğruları söylediğiniz sürece dünyanın en güçlü adamısınız. O doğrular da Allah'ın kitabında olan doğrulardır. Müslümanlar Kur'an-ı Kerim'i yeni yeni keşfetmeye başladılar. Müslümanlar Kur'an-ı Kerim'i keşfetsinler. Kur'an üzerinde derinleşsinler. Din görevlileri Kur'an üzerinde derinleşsin. Kur'an-ı Kerim'i Kur'an'ın gösterdiği metoda göre şey yapsın. İnanın ki Ramazan Bey, bizim dünyada rakibimiz yok. Ben bunu tecrübelerimle söylüyorum. Dünyada rakibimiz yok. Hiçbir konuda rakibimiz yok. Bizim en büyük engelimiz kendimizdir. Yani Müslümanların önündeki tek engel Müslümanlardır.
Hocam şimdi isterseniz daha fazla faydalanabileceğimiz bir yöne girelim.
Tamam, hayır.
Şimdi mesela dediniz ki işte Hristiyanlar Allah'ı ikinci sıraya koyuyor, Müslümanlar birinci sıraya koyuyor. Bence bu da tabi.
Koymalılar yani.
Koymalılar. Koyuyor mu? Ben de tam oraya gelecektim.
Koyuyor değil. Koymalılar.
Koyuyor mu diye. Ondan bir öncesi var bence. Mesela <clears throat> ne kadar söylediğim doğrudur bilmiyorum ama siz düzeltin. Müslümanlardan bahsediyorum. Herkesin bir Allah inancı var.
Allah'a inanmayan hiç kimse yoktur yeryüzünde bir kere. Onu peşin kabul etmek lazım.
Ama birçok insanın ben farklı Allah'lara inandığına inanıyorum. Yani Allah'a inanıyor ama ya inanılması gereken Allah'a mı inanıyor? Orada bir tereddüdüm var.
Yani Allah'ı gerektiği gibi takdir edemiyor yani. Evet.
Yani mesela ben şunu öğrenmek istiyorum. Abdülaziz Bayındır Hoca'nın inandığı Allah nasıl bir Allah? Veyahut da daha genel olacak olursa Müslüman nasıl bir Allah'a inanmalı?
Ya şimdi aslında herkes aynı Allah'a inanıyor. Herkes. Fakat şimdi hayatı kendine göre yaşamak istediği için, yani Allah'ın dediği gibi yaşamak istemediği için başka taraflara kaçıyor. Yani herkes bilir ki yeryüzünde, herkes bilir ki yaratan odur, yaşatan odur. Her şeyimizi borçlu olduğumuz zat odur. Bunu herkes bilir. Dolayısıyla insanlar bunu hissederler. Anlarlar yani basiretleriyle, akıllarıyla bunu görür ve kesin olarak bilirler. Ama az önce söylediğim gibi Allah ne demişse ben onu yaparım diyebilmekle, kardeşim ben bilmem falanca ne demişse ben onu yaparım demek arasındaki farktır bu. Yani birisini eğer herhangi bir insanı, herhangi bir kurumu, kuruluşu Allah'ın önüne geçirdiyseniz sizin Müslümanlıkla ilginiz yoktur. O kurumun adı ne olursa olsun. Şimdi biz Cenab-ı Hakk'a samimiyetle teslim olduğumuz zaman hatalarımız elbette olur, yanlışlarımız elbette olur. Allahü Teala bizi öyle bir yaratılışta yaratmış ki fıtratımızda yanlışı fıtratımız kabul etmez. Yanlış bizi rahatsız eder. Yanlış bizi herkesi rahatsız eder. Bütün insanları rahatsız eder. Dolayısıyla o insan onu arar ve bulur doğruyu. Kim olursa olsun. Onun için dünyanın neresinde yaşayan insan olursa olsun herkes Cenab-ı Hakk'a eşit uzaklıktadır. Ama insanlar, bakın şeyde İbrahim suresinin 2. ayetinde Allahü Teala şöyle buyuruyor. Kafirleri şöyle tanımlıyor. Diyor ki Estağfirullah. اَلَّذ۪ينَ يَسْتَحِبُّونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ. Dünya hayatını ahiretten daha çok seven kişilerdir. Eğer bir insan dünya hayatını ahiretten daha çok seviyorsa, ben şimdi şurada Kütahyalılar bana aferin desinler. Yarın dışarıya çıktığım zaman etrafımda dolaşsın, hocam nasılsınız, hürmetler hocam, elini öpeyim hocam desinler dersem, ben burada doğruları söyleyemem.
O zaman da dünyayı fazla sevmiş olursunuz.
Yani işte o zaman dünyayı ahiretten çok sevmiş olur. İşte insanların yoldan çıkmasına sebep olan nokta budur. Ahireti dünyadan çok sevip sevmemek de parayla, pulla, mevkiyle, makamla olacak şey değil. Bu insanın en zor vereceği bir imtihandır.
Nasıl şeydir?
Hepimiz buna çok dikkatli olmalıyız. Eğer biz dünyayı ahiretten daha çok seviyorsak bu defa diğer dünyayı sevenlerin peşinden gideriz. Ve yolumuzu şaşırırız.
Hocam ince bir çizgi yok mu orada da? Mesela şöyle bir şey var. Şöyle söylesem ne kadar yanılmış olurum. Bu bizi bazen şeye de götürüyor. Yani dünyayı, ahireti daha çok sevmeliyiz. İyi de dünyayı ne kadar nasıl seveceğiz? Çizgileri ne?
Ahireti daha çok seversen Cenab-ı Hak ne emretmişse onu yaparsın. Bak mesela senin para kazanmana hiçbir mani yok. Allahü Teala çalışıp kazanmayı hiçbir zaman şey yapmıyor. Ne diyor? Diyor ki Estağfirullah ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Kişinin kendi eliyle yaptığının dışında kişi kendinin değildir. Ben şimdi çok güzel bir yemeğe davet edilirim. Oh çok beğendim, yedim. Yerim ama o yemeği kim bana ikram etmişse sevabı ona aittir. Benim olması için kendi elimle, benim kendi çalışmamın ürünü olması lazım. Sonra Allahü Teala ayet-i kerimede وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ diyor. Zekat için çalışan insanlar diyor. Çalış para kazan bir manası yok. Ama o elde ettiğim parayı, elde ettiğim makamı, elde ettiğim imkanı, kabiliyetleri kullanırken Allah'ın gösterdiği şekilde kullanırsan zaten dünyalık olarak da daha iyi istifade edersin.
Olay bu.
Hocam dünyayı sevmek deyince haramlardan uzak durmayı mı anlamalıyız? Şimdi çok geniş bir şey. Mesela çocuklarımızı sevmeyelim mi? Mesela güzel bir kadına aşık olmayalım mı?
Çocuklarımızı elbette severiz. Eşimizi elbette severiz.
Bir manzarayı sevmeyelim mi? Parayı söylediniz. Güzel bir arabayı sevmeyelim mi? Uçağı sevmeyelim mi? Yani bir kariyeri sevmeyelim mi mesela?
Bunun bunlarla alakası yok. Bak, dünyayı sevmezler diye bir şey yok. Bak, dünyayı ahiretten daha çok severlerdir.
Yani anladım.
Tamam mı?
Dünyayı da seveceğiz anlamındadır bu aslında.
Ya dünya zaten, bu dünya sana ahireti kazandıran yerdir. Bu dünya olmasa ahireti nasıl kazanacaksın? Ebedi hayatı sen bu dünyada kazanıyorsun. Onun için dünyanın sevilmemesi, bilmem itilmesi falan, bizde fakirizm falan yoktur. Yani bir lokma bir hırka diye bir şey asla olmaz. Bizim dinimizde böyle bir şey yok. Ha yoksa problem yok. Varsa en iyisini yaparız.